Çok kıymetli misafirler, eee, siyasi partilerin değerli temsilcileri, sivil toplum örgütlerinin değerli temsilcileri, değerli Dalamanlılar, hanımefendiler, beyefendiler, bu güzel dükkana, güzel dizayn edilmiş şık dükkanın açılışı için bir araya geldik. Hepimiz çok mutluyuz. Hayırlı uğurlu olsun. Bu tür e, güzel dükkanlar yapıldıkları yerlerin, e, caddelerin cazibesini de artırıyor, güzelleştiriyor. Dolayısıyla ilçemizde bu tür güzel dükkanlar açıldığı zaman bizler de seviniyoruz. Hem birkaç kişiye daha ekmek veriliyor, iş, e, istihdam anlamında katkı sağlanmış oluyor. Hem de güzel e, malzemeler satıldı, dükkanlar olmuş oluyor. Malum evlerimiz, yaşadığımız yerler, e, zamanımızın da büyük kısmını oralarda geçiriyoruz. Dolayısıyla böyle e, daha çok hanımların da hoşuna gidecek güzel evler yapmakta inşallah herkese nasip olur. E, ne demişler? Dünyada mekan, ahirette iman demişler. İnşallah herkese de gönlüne göre oturacağı güzel evler de Allah nasip etsin diyorum. Bu tür e, böyle bu şeyi ilçe, dükkanı ilçemize kazandıran arkadaşlarımıza da hayırlı uğurlu olsun diyorum. E, ilçemize kazandıkları için teşekkür ediyorum. Allah bol ve bereketli kazançlar versin. Allah utandırmasın inşallah. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Buyurun.
Var mı makas?
Makas yok, parmaklar devam.
Başkan kesmezse sıkıntı yok bizim için ya.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun. Herkes kestiğin cebine
Evet, kestik.
Belki dükkanı size açarsınız, belli mi olur?
Hadi yürüyelim bakalım. Evet. Her türlü şey var, güzel, e, fayanslar, seramikler.
Evet, değişik aromaları, güzel fayanslar.
Çok artmış diyorlar bunlar, öyle mi?
Evet, fiyatlar yükseldi yani.
Fiyatlar.
Biraz doğalgaz
Ne kadar mesela şu şeyler? Bunlar
Aynen altmış
Metresi. Kaç tane? E,
Onun paketinde dört tane var. Ee, bir paketi bin
İşçilik de bu kadar alıyorlar mı?
Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Rabbi, Açılışını yapmış olduğumuz bu iş yerine hayırlı kazançlar, bereketli kazançlar nasip eyle ya Rabbi. Kendilerini kem gözlerden, düşmanın şerrinden, şerlilerin şerrinden emin ve muhafaza eyle ya Rabbi. Ticaretlerini ticareten lentebur sırrına mazhar eyle ya Rabbi. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azabennar. Rabbena firli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Bu iş yerinin hayırlara vesile olması için, Allah rızası için El Fatiha.